Tahtadan yapılmış bir uzun kutu Baş tarafı geniş, ayak ucu dar Çakanlar bilir ki bu boş tabutu Yarın kendileri dolduracaklar Her yandan küçülen bir oda gibi Duvarlar yanaşmış, tavan alçalmış Sanki bir taş bebek kutuda gibi Hayalin içinde uzanmış kalmış Cılız vücuduma tam görünse de içim bu dar yere sığılmaz diyor Geride kalanlar hep dönse de insan birer birer yine giriyor Ölenler yeniden doğarmış gerçek Tabut değildir bu bir tahta kundak Bu ağır hediye kime gidecek Çekilir çakılmaz üstüne kapak Shot. 2025 sonunda